Yıldız Çiftliği'ne hoş geldiniz. Kafama koymaktan vazgeçtim. Olmuyor. Bir yerlere çarpıyorum. Ve yamuluyor. Onun dışında kafamı oynattıkça çok hızlı dönüyor. Olmuyor falan filan. Neyse böyle devam. Bir de ışığımı unutmayalım. Değil mi? iki, üç. Okey. Şimdi içeri girdim zaten. Az iki dakika sütleri oraya koydum. Ee, yemek getirmişler. Evet, gözükmüyor değil mi? Benim bu yine oynamam gerekiyor. Okay. Yemek getirmişler. Bu benim evden getirdim. Yani artıkları getiriyorlar sağ olsunlar. Evet, kuzulara geçeceğim ama tavukları da salacağım. Artık tavukları salıyorum. Ve böyle işim o kadar kolaylaşıyor ki. Buyurun. Hava karardığında kendileri zaten giriyorlar içeri. Ben sadece kapıyı kapatıyorum. Yağmur yağsa da giriyorlar. So sıkıntı yok. Okey, geldim. Sizde sıra. Sütünüzü getiriyorum. Az iki dakika kamerayı ayarladım. Sorry. Hem buradan şu an görebiliyorum kameranın ne çektiğini. Okay. Sakin. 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 Yine yem kabınızı devirmişsiniz. Sakin. Sakin. Dur. Dur. Az öteye gitsen. Burada, burada, burada. Şş. Heh. İn aşağı, in aşağı, aşağı in, aşağı in. Aşağı in. Ay, düşeceğim. Heh. Aa, ne güzel gözüküyor. Sonunda tutturdum galiba. Işığı da unutmadım. Hadi bakalım. Bunu hikayesini daha önce anlatmıştım ama kestim orayı, hatırlamıyorum şu anda. O yüzden bir daha anlatacağım. Bizim buradaki kuzuların anaları da bizde. Hani burada doğdular ama bunların ikisi başka yerden aldık biz. Bunlar üç kardeşlermiş de bir tane kız var. Bunlar da erkek. <laughs> Annesi kızı kabul etmiş, bunları kabul etmemiş. O yüzden koyunlar da kabul etmeyince emdirmiyorlar. Emmelerine izin vermiyorlar. Böyle elden vermek zorunda kalıyorsun. Biz de satın aldık onları. Ben de böyle var ya, tutması o kadar zor ki. <laughs> Acayip güçlendiler. Küçükken bu kadar zor değildi. Bunlar bayağıdır bizde şimdi. Ne kadar zamandır hatırlamıyorum ama. Belki de bir ay olmuştur ha. Olmuş olabilir mi? Olabilir. Olmamış da olabilir. O civarlarda. Neyse, fazla konuşmayacağım. Yani konuşmamaya çalışacağım. Uçları çok açık değil. Çok fazla açarsam çok fazla açarsam hani nefes borusuna kaçar falan diyorlar. Bunlar da böyle hapşırıyor, şey yapıyor. O yüzden kaçıyor belli ki ama az açık yani, çok açık değil. Yani çok mu bu? Belki de çok, ben anlamıyor da olabilirim. Zor çekiyor. Oy, bitti lan. Bitti bitti. Zor çekiyorlar. Yani zor çekmiyorlar da. Ay bilmiyorum. Yorumlara yazın. Yanlış bir şey yapıyorsam lütfen söyleyin. Yanlış bir şey yapmak istemem.
Yani şeydeki kadınla konuştum. Aldığımız kadın gösterdi nasıl yaptığını ettiğini. Onun dediği gibi yapıyorum. Bitti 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 bitti. Alo. Bazen bitiriyorlar, bazen bitirmiyorlar. Ben anlamıyorum. Ha, yeminizi çünkü düşürdünüz değil mi? Yeminiz, yeşilliğiniz de bitti. Dur. Tamam, size onlardan vereyim. Dur. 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 Dökmüşsünüz. Bak bunu üstüme niye çıkıyorsun lan? Bak bunu yiyin. Bak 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 burada yem var. Yiyin onu. Suyunuzu da alacağım. Selam kanki. Dur lan, suyunu alacağım. <laughs> Çekil. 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 Çekil çekil çekil. Lan. Geçebilir miyim? Elimi yalama. Ay öksürüyorlar bak. Aha bu yine çıktı yukarı. Geleceğim sana, sakin olur musun lütfen? Sakin olur musun? Bu da emiyor. Git. Ay tamam, sana yem getiriyorum. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Senin de suyunu falan onu bunu değiştiririz. Onu da değiştiririz. Her şey değişecek. Selam kanki. Hello. Geçen günden kalan ekmekleri de doğramışlar. Öyle yaparsan vermeyeceğim. Bak kafanı acıtacaksın. Bak. İner misin? İner misin? İn. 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 İn oradan. İn aşağı. Aşağı in. Ben bu taraftayım. İn oradan. Oraya çıkma. Beni anlıyormuş gibi konuşuyorum biliyorum ama. Al, al şunları ye. Seni koyalım. Şimdi ben nasıl koyacağım? <laughs> Suyunu değiştireyim. İkisini birden koyarım. Çıkma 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 çıkma. Çekil. Ya elimde bir şey yok. Normalde bir şişesi yetiyor ya. Ne oldu? Beni kötü göstermek için mi yapıyorsun? Ay. Yıktın ortalığı, yıktın.
Size yem de getirdim. Bak. Bak az dur. Bak. Heh. Sizin, bunu da bunu da tazeleyeyim. Bunu buraya getirmişler ama ya. Buyur. Ay! Ne istiyorsun la benden? Hi. <laughs> İn aşağı. İn aşağı. Çıkma, çıkma. Eyvah. İşte bu olmaması <laughs> gerekiyordu. <laughs> Neyse azıcık koştursunlar. <laughs> Çekil. Çekilir misin? Bunları tavuklar yesinler bari. Bunlar yemiyor. Eskidiği için kokuyor falan büyük bir ihtimalle. E şimdi yiyorsun. Başka yere koyunca. Nasıl zıplıyor ya? <laughs> Bunları hiç öyle sağlamamıştım tavuklarla. <laughs> Ay nasıl mutlu oldular ya. Kıyamam. Tamam azıcık gezin bari. Aa buraya bir tane tavuk yumurtlamıştın. Saldığımda. <laughs> Ama kendi yerinize yumurtlamıyorsun, oraya mı yumurtluyorsun? Zıplamaya bak. Kanki getireceğim sana da dur. Getireceğim sana az bas geri. Git bas geri. Getireceğim sana. Bunlar da dibimde bekliyor. Siz artık içeri girin ama siz böyle <laughs> beni takip ederseniz nasıl olacak? <laughs> Ay kıyamam. Ha dur, diğerinkini boşaltacaktım. <laughs> Çekil. Neyse ben az şunun içindekileri boşaltayım. Tavuklara vereyim, suyunu tazeleyeyim. Kankim yeşilliği çok seviyor. <laughs> O da yavrusu. Yavrusunu yakından görelim mi? Bizimkiler hala coşuyorlar. <laughs> Hop.
Gel gel gel. Gel gel gel. Önceden geliyordun bana ya. Artık büyüdün. Artık ananı kendin emiyorsun diye beni unuttun değil mi? Oy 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 oy. Tamam tamam. Okay. Sana biraz daha getiririm. Az saman. Saman da getireyim. Yalnız kaydetmiyormuş. Ne zamandan beri kaydetmiyor bilmiyorum ama ben diğer koyunların kuzuların yanına geldim şu an. Bizim kuzuları da yerine koydum. Şurada ışığı açalım mı birazcık? Çünkü ben göremiyorum. Aa! Ha, elimden mi yiyeceğim? Çekil. Ha, bunun içinde saman var. Neyse. Oo, çarptın ama acıdı. Acıdı. Boynuzunu acıttı be. Aha. Hemen çıkıyorsunuz zaten ya. Hemen ya. Gel lan içeri. Çekil. İçeri gel. Gir içeri. Gir. İçeri gir. İçeri gir. Sen de gir. Sen de gir. Sen de gir. Sen de gir. Yavrusunuz diye. Ay. Ulan. Tamam, size en iyisi ben yem vereyim. Ben bu yeşillikleri koyarken onunla uğraşayım. Ya çekil lan. <laughs> Hiç öyle yukarı zıpladığını görmemiştim. Ayı. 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 Bu ayı. Tanıştırayım ayı. Kankimin eşi. İkisi de ayı. Yani eşi derken işte birler yani, ikisi de kız. Yem koyalım. Bakın az önce oradaydım. Buradaydım. Şimdi bu bizim ayı yine buraya gelecek. Tamam anladım, acıktınız ama çekilir misin? Çekilir misin? Çekilir misin? Çekilir misin? E, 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 kafanı sıkıştıracağım bak. Alo, bu kadar mı acıktınız ha? Dün akşamki yedikleriniz nereye gitti? Avo. Yavrular çekil.
Ha burada burada koyacağım. Aa bak yine boynuzun çarptı bak. Acıtıyorsun ha. Hı, çekil. Tut. Of moraracak ya. Çok fena çarptı boynuzu. Ha! Git. Aslında oraya yem koyacaktım ama yeşilliği görünce dayanamadım, oraya koydum. Yeşilliği aslında öyle yapmamak lazım da. Neyse yavrular yesin orada. Herkes sırasıyla yer. Ya oradan yemeyeceğiniz. Bak senin boynuzunu koparamam. Koparamam da. Çok şiddetli bir insanı çevirdim seni şu an. Oy. Oy kıyamam sana. İlk defa dokundum sana. Bu normalde böyle bir kaçıyor ki. Bilin bakalım kimin yavrusu ki. <laughs> Beni takip edenler zaten biliyor da. Ben anlatacağım kimin yavrusunun kim olduğunu. Tamam ya tamam. Oy. Ye oradan yeşilliklerden yese. Size kadar yem yeter. Süt vermek için geldiğim için zaten onları tekrar yem veririm. Kimin yavrusu kim? Yanımdan bir şey mi geçti? Ayağıma bir şey çarptı benim. Neyse. Şimdi bu alacalıların yavruları da alacalı. Dibinde durduğumuzda belli zaten. Bu bunun. Bu en büyüğümüz Memoli. Ondan sonra şu beyazlı siyah, yani Pamuk ve Oreo'cum doğdu. Siyahın anası beyaz, beyazın anası siyah. <laughs> Tahmin edebildiniz mi? Ee, sonra da şunun yavrusu bu. Bu da Emir. Emir sakin ol. Bu Emir, bu Memoli. <laughs> Bunlar çok iyi arkadaşlar. Ee, tabii büyükler hepsi kız, hepsi ana, ana. Sadece şu doğurmada bunun yavrusu yok. Şuradaki şu küçük küçük zaten bünye olarak küçük gözüküyor. Ee, kuzuların hepsi, hepsi erkek. Ve bunu derken bunun saldırması yapmaz mısın? Şu an video çekiyorum. Ayıp. Video çekiyorum şu an. Pamuktan çekil. Tek kız Pamuk. <laughs> Şu beyaz olan yani. Diğerlerin hepsi erkek. Git diğerleriyle oyna.
Ee, okey. Ee, buraya samanla ot koyacağım biraz. Buraları da eklerim şu iki kovaya. Bir de sulara bakacağım. Sen nereden, neyden kaçıyorsun ya? Geç, gel, geç. Oh kafam. <laughs> Geçebilir miyim? Bu arada en son doğan o ilk kankimin yavrusu. Beyaz bir tane vardı ya, siyah küçük yavrusu var. Oydu. En son doğan. Aa, en küçükleri. Samanı çok sevmiyorlar. Yeşilliği daha çok seviyorlar. Şey yeşillik bir de otu. Ama saman da yemeniz lazım gencolar. Şimdi bak. Boynuzunda kameramı vuracaksın. Çekil. Zaten bayağı saman var. Ot da getireyim. Oğlum çekil. Bak. Uçtular hemen dışarı bak. Nasıl hemen dışarı uçtular. O kafam. Ya ama onları yemeyin ya. Git yere de döktünüz hep. Yerdeki niye yiyeceksin? Allah! Ödümü kopardın ya. Kafa atma yavrulara. Senin yavrun değil diyor. Oy kıyamam nasıl yiyor orada. Ama senin bir çekilmen lazım oradan. Normalde bu kadar doldurmuyorum. Ama bayağıdır tam doldurmuyordum. Bu sefer doldurayım dedim. Bak aralarına nasıl ot yiyor da samanı bırakıyor. Okey, bunu birazcık daha yeşillik vereyim. Şuraları halledeyim. Suyu halledeyim. Ondan sonra burası tamam. Değiştirmesi gerekenlerin birkaç tanesini değiştirdim. Tenleri doldurdum. Burası okey. Bunları da yaydırdım. Oy yoruldum. Suları taşımak çok çok yoruyor. Şimdi tavukların oraya. Ondan sonra işim bitiyor. Buradan böyle yağmur suyu birikiyor. Şuradan. Şuradan. Sıra sizde tavuk canlar. Böyle tavukları saldığımda o kadar kolay oluyor ki. Onun dışında çok zor oluyor. Şimdi bu sularını falan hep döküp değiştireceğim. Dışarıya dökmem lazım. Buraya dökünce ıslak oluyormuş, olmuyormuş.
Size geçen çektim, kameranın şarjı bitti. Benim işim bitmeden. O yüzden durduruyorum arada. Tavuk zaten, tavuklar zaten dışarıda. Burada şu an görecek çok fazla bir şey yok. Yumurta toplamadan önce şey yaparım. Sularını değiştireyim. Sulara sirke katayım. Ondan sonra ben açacağım tekrar. Sularını yeniledim. Sirke döktüm. Yeşilliği koyunlara verdim. Bakayım da onlar yer belki. Burada dünden kalan zaten yemek varmış. Onu döktüm. Şimdi gelenler zaten çoğunlukla ekmek. Onları da gün içinde koyunlara veririm. Koyunlara, kuzulara. Şimdi kalsın. En heyecanlı yerine <laughs> geldik. Yumurta topluyoruz. Aa, bu kalkmış yerinden. Şimdi ben geliyorum diye yatacak tekrar üstüne. Ya ışık kapandı ya. Şarjım bitti gerçekten. Gıyaklama beni, tamam mı? Dün bununla bayağı bir savaştık çünkü. Hayret. Resmen izin verdi. Burada niye kutu var? Onu, bu niye böyle bilmiyorum. Onu sormam lazım bizimkilere. Burada bir şey var mı? İki tane yumurta da buradan. Thank you. Neyse, o benim ayrıyetten çektiğim, o onun salladığı videoyu şuraya eklerim. Telefondan çektiydim. Bu da saldırgan. Merhaba. Yumurtanı alabilir miyim? Yumurtan yok mu? Var. Yumurtan var. Hadi sen, sen bana bir yol ver. Bayağı var. Saldırma, saldırma. Hanım. Var mı başka? Yok mu? Alo. Yok. Böyle saat yumurta döküyoruz içine, böyle görüp yumurtlasınlar diye. Bugünlük bu kadar. Bitti. Hadi bunlarla bye diyelim. Bye. Bye. Oo. Sen de bye. Bye.